İşte geldik. Bakalım nereye gidiyoruz? Oysa söylemişimdir.
<laughs> Anket bile yapmışımdır.
Söyledim ki ya. <laughs> Anket bile yapıldı.
<laughs>
Evet, bu hiç videolarda konuşmuyorsun diyenlere göndereceğim videonun ilk kısmı için çekiliyor. <laughs> Tamamen laf sokma amaçlı. Arkadaşlar benim ilk videom yani ben YouTuber değilim ki. Orada geziyorduk, Balkan turundaydık, bir sürü şey görüyordum, şaşırıyordum. Her yeri çekmek istiyordum ama sadece ben çekmek istiyordum. Beraber geziyorduk ama başka kimse çekmek istemediği için
Çünkü kanal Esra'nın yani. Çekim işleri Esra'da.
benim yani kimsenin umurunda değil, herkes tatilinde. Bir kameramanım yok maalesef.
Ya ben kameramanın yıldızıyım.
Maalesef diyeceğim o ki yani konuşuyorum, konuşabiliyorum. Kameranın arkasındaki kız benim arkadaşlar. Merak etmişsiniz, o benim. <laughs> Ben çekiyordum onları. Yani sorun değil. İşte şimdi de mesela Kadıköy'deyiz. Kadıköy turunda ben direkt e, ön kameradayım. Merak etmeyin. Böyle geçecek. E, bol bol da tabii ilerleyen zamanlarda Mavi Su beni çeker. Şimdi
Kim mavi su mu?
sensin o.
Abi ben
Tür beni. Ve Kadıköy. Özlemişim ya. Özlemişim be. Evet Mavi, sen hiç izledin mi bu diziyi?
Friends'i mi?
Evet.
Ee, bir iki bölüm izlemişliğim var.
Kötü anıları var.
Aynen. Ee, bir bölüm izledim sonra arkadaşlarımla aram bozuldu o bölümü izledikten sonra.
Evet yani Mavi o yüzden dizinin lanetli olduğunu düşünüyor. Sadece benim için bugün burada.
Ya ben Friends izlemiyorum çünkü benim gerçek hayatta arkadaşlarım var.
Hiç bildiğin Friends karakteri var mı?
Hmm, Pili mi vardı?
<laughs> Kocamla aramdaki uyum. Phoebe,
Pili.
Monica, Chandler,
Bilmiyorum ya. Gerçek hayatta arkadaşı olmayanlar izler bu Friends dizisini.
Rachel.
Esra gibi hayat.
Ben de bu arada bayağı oldu izleyeli de hayal meyal hatırlıyorum bakalım. Gidince tazelenecek. Aşk o dizi seti gibiymiş yani. İçerisi full Monica'nın o evi. İki tane ev vardı zaten dizide sürekli geç.
Kameralara yansıyordur ne kadar ilgimi çekti yani. Çok çok hevesliyim.
Evet, pazara daha çok baktı.
<laughs>
Haydi bakalım. Ne kadar kalabalık bu arada Kadıköy. Bu saatlerde artık terk etmiştir diyordum ama bizim gibi düşünmüşler.
İş çıkış saati Esra. Bir de bugün cuma ya. İş. Senin mesai her zaman çekim falan yaptığın için.
Neyse çok kalabalık. Kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum.
Oh,
Belli ki bir şeyler yaşanmış.
Bu şarkıyı çok severim ya.
Evet, manşetin oradayız. Çok yakında gösteriyor. Geldik. Oha. Geldik işte, sen görmüyorsun.
Neresi?
<laughs> Senin algıların kapalı olduğu için. Ya hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok acayip. Maç biraz geride dur ya. Yine önümden atlıyorsun. Kızıyor izleyiciler, bilmiyor musun?
Yani bizde öğretim
Ya, smelly cat, smelly cat.
Boyaması ayarladım. Gece giriyoruz, karanlıkta sabah
Bu işte bu işte bu. Sen ne okuyorsun bakayım? Aa, bu ne?
Menü.
Vay. Ve işte Monica'nın mutfağı da hemen yanımızda. Gördüğünüz gibi orada da Friends'ler oturuyor. Karşıda da kapımız. Bizim ev burası. <laughs> Bunlar var mı ya?
Var herhalde. Çünkü fiyat listesi koymuşlar.
Resmi yemek kitabıymış.
Ama bak şuraya da fiyat listesi koymuşlar.
Hmm. İşte sonunda oturabildik, size göstereceğim. Aşkım aslında senin böyle çekiyor olman lazımdı. Yine tepkiler yağacak biliyorsun değil mi?
Hayatım yani her zaman anlat. Çekim işi bende değil. Öyle yorumluyorum.
Evet, Friends Kadıköy'den çıktık.
Yani e, notumuz on üzerinden kaç? Soruyu içimden kendi kendime sorup yani dedim. Sonradan size aktardım. Ben hala düşünüyorum notumu. Bu konularda biraz cimriyim ben. Ama hak ediyor bir tık da cimriliği. Ya şöyle söyleyeyim şimdi. İlk gittiğimizde çok kalabalıktı. Çok yoğun, hatta üzüldüm yani. Dedim bu videoları falan kimler nasıl çekiyor. Ee, sonrasında e, resmen sinsi sinsi <laughs> masadan masaya, masadan masaya en son içeriye oturabildim. Normalde normal bir kafenin e, dışında gibisiniz yani bahçesinde gibisiniz. Bahçede oturuyorsunuz. Hiç Friends'e dair hiçbir şey yok. Sadece işte kupalardaki amblemler falan. Değil mi aşkım?
Evet evet.
Sonrasında hani ben dedim ki bir şekilde içeri girmeliyiz yani boşuna mı geldik falan diye düşündüm. Sonra kendi kendime içeri girdim. Boş masa baktım falan derken içeriye oturduk. Ama içeride otururken de hala Monica'nın mutfağına ve o giriş kapısına ulaşamamıştık. Mor kapıyı hani çok istiyordu. E, hatta sonra bir ara kalkmayı düşündük. Başka bir günde mi gelsek falan gibi fikirler oluştu. E, ama direndik. Sonrasında geçebildik. Koyacağım zaten videolara. İşte hmm, kapının önünde falan fotoğraflar çektirdim. Ee, çok güzeldi o kısım ama işte sonra biz uyarı aldık hani e, hem iki kişisiniz hem de uzun süre burada oturamazsınız. E, içeride değil mi anladığım kadarıyla mekan içerisinde bir saatiniz var.
Şeyde e, mekan içerisinde değil.
Hani konsept yerlerde değil mi?
Koltuklarda e, iki tane koltuk var ya.
Koltuk ve bir de Monica'nın mutfağında.
Evet, oradaki yemek masasında bir saat oturabiliyor musun? Bir saat sonra devir daim başkaları da otursun diye.
Aynen öyle, evet. Böyle bir kural varmış. Biz de bir tık tabii üzüldük, rahatsız olduk. Rahatsızlık vermeyelim dedik ve çıktık şimdi. Ee, ama güzel yani beni iyi hissettirdi. Ben diziyi izlediğim için, izleyip bitirdiğim için. Detayları falan gördüğümde çok duygulandım. Ee, hoştu yani, iyi ki gelmişim diyebilirim. O yüzden puan konusunda düşündüğüm şey o değil de hani bir tık böyle çalışanlar bize öyle demese miydi falan gibi. Ee, ama şimdi düşündüğümde de evet evet hak veriyorum.
Bence haklılar ya.
Çünkü bizim gibi herkes gelip otursa, konseptin tadını çıkarsa, işte fotoğraflar, videolar, onlar da zorlanıyordur. Hiçbir sirkülasyon olmaz. Ee, doğru yani. Ben bir kenara çekileyim de. Öyle e, ben filtre kahve içtim zaten. Klasik. Güzeldi. Standart yani bir filtre kahve geldi. Servis güzeldi. Personeller bu arada bayağı iyiler. Yani çok güler yüzlüler. Ee, biz sadece uyarıya bir tık üzüldük ama sonra hak verdik. Ee, ama mekan daha geliştirebilir tabii ki. Çok kuytu köşede kalıyor. Ben böyle apaçık kocaman bir ev, stüdyo gibi falan düşünüyordum. İşte hem e, Rachel'ın kafesini, işte çalıştığı kafeyi, e, hem de Rachel'ın kafesini dediğim için var ya şu an linç yani oraya öyle denmez.
Linç mi?
Neyse anladınız işte hani tüm kafeyi hem e, o atmosferi yaşayacağız hem de evi böyle büyük büyük gezeceğiz zannediyordum ama daha çok bahçesi var ve içerisi minicik ve tıkış tıkış yani biri gidiyor hemen masa kapılıyor, koltuklara bir diğeri geliyor falan. Ee, değil mi hayatım?
Yani.
Dardı yani.
Dar dar. Biz kalkarken başkası oturuyor yani öyle bir Nasıl
Evet. Ee, neyse kısa bir özet geçelim. Ee, kanalla alakalı buradan sonrası. İsteyenler geçebilir. Şöyle e, biliyorsunuz ki bir Balkan turu yapmıştık biz. Bir haftada beş ülke gezmiştik. Bu sayıyı hep karıştırıyorum çünkü o kadar eledik, o kadar sıkıntılar çıktı ki anlatıyorum onu da hatta e, hem YouTube'da hem Instagram'ımda. İşte Sırbistan'da yaşadığımız ırkçılık olayları falan filan. Neyse Bosna'ya gidememiştik o yüzden. E, şimdi de ben zaten e, İstanbul'a yakın oturuyorum. Ben sık sık e, tatillerimizde, izin günlerinde Maviş'in geldiğimiz yerler vardı. Bu sefer tek fark yanımda sizi de götürüyorum. E, bir öncekinde de Bursa'ya gittik beraber. Bursa'yı gezdik. Bursa'da turist olmanın e, getirdiği avantajları kullanarak Bursalı tüm arkadaş çevremi e, gezdirdim kendime. E, biliyorsunuz. Bu arada çok kalabalık, saçma sapan konuşuyorsam kusura bakmayın. E, şimdi sizden gelen tepkilere göre e, bir Mısır seyahati de olabilir gelecek e, videom. Yani Mısır aklımızda. Ya da e, böyle İstanbul mekan keşfi devam edebilir. Konsept kafeler falan zaten böyle benim çok çok sevdiğim e, şeylerdi. Artık siz de seveceksiniz diyormuşum. E, ya da hani diyorsunuz ki Esra yurt dışı iyiydi, yurt dışına devam et. Ha şöyle de bir şey var. E, biliyorsunuz benim Almanya'da e, yaşamışlığım, orada üniversite okumuşluğum gibi bir geçmişim var. E, onları soranlar, onunla ilgili bilgi almak isteyenler de oluyor. Bu konu hakkında da çok soru geliyor. E, derseniz ki böyle nasıl gittin bize anlat. Burası.
Biliyorum.
Hmm, onunla alakalı da videolar gelebilir. Bunu bana yorumlarda ya da mesajlarda belirtirseniz beni yönlendirmiş olursunuz. Ben de hani faydalı bir içerik çekmiş olurum. Ee, ve konuşuyorum. Gördüğünüz gibi ben sadece ekranda ben varım. Bunu da belirtmek istiyorum. Bana konuşmuyorsun, hep çekiyorsun falan diyorsunuz. Ee, tamam. Haydi. Görüşürüz. Şöyle kapatayım vurmadan. Evet. Anime kafedeyiz. <laughs>
Al işte al.
Aşkım ne güzel. Biz burayı gördük ha.
Evet.
Biz çok yakınında oturduk. Ben buna eminim. Sence?
Ben yanında yanında oturdum.
Ana. Noodle mu yesek?
Hı.
Bak. Kim var?
Itachi.
Çok güzel. Biz sana bundan çok aramıştık. Bulamıyorduk. Belki burada satılıyordur. Bakayım Naruto'ya. Uf, şuradaki çok iyi.
Bizim aralar.
Aa, Pikachu da var, gördün mü?
Nerede? Ha, en yukarıda.
Ha, mağazadaymış daha fazlası.
Benim Naruto bekliyor orada. Menü böyle. Bubble tea var işte. Nereye oturalım?
Şuraya oturalım ya. Şuraya oturalım.
<laughs> Seçiyorsun ha? Şurada ne var?
Bu animeyi izlemedim.
Ben de. Dışarıdakiler de güzel. Bak Naruto saati çok iyi. Senlik. Bayıldım ya mekana. Çok iyi düşünülmüş.
O taraftan merdivenler aşağıya kapalı. Şu an mağaza dokuzda kapanıyor aşağısı.
Bir şey mi alacaktın?
Bir bakar ya şu, şu saat, saat falan vardır değil mi? Efendim? Saat falan vardır. Ne vardır?
Saati beğendi de.
Ne kadar saat?
İşte böyle bir mekandaydık. Maviş'in ilgi alanı bir yerdeydik.